Bodrum'a gelen sezonun ilk kruvaziyeri Viking Sea 120 yabancı mürettebatını almak için Bodrum Cruise Port iskelesine yanaştırıldı. Salgın nedeniyle seferlerine ara verdiği öğrenilen gemi, yeniden operasyona hazırlanmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinden gelen 120 kişilik yabancı mürettebatını Bodrum Cruise Port'tan aldı. Bodrum Cruise Port Genel Müdürü Haluk Hızlan, gazetecilere yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bu sene Bodrum'da 30 gemimiz var. Hiç iptal yok. Dolayısıyla bu da çok güzel, ümit verici bir haber. Bir ümit verici haber de İstanbul Limanı Türkiye'nin en gözde ve en çok gemi çeken limanıdır Kuşadası ile birlikte. İstanbul Limanı kapalıydı ama Galata Port açılıyor.
Geminin Bodrum'daki acentası Merhaba Gemicilik Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı Süleyman Uysal da sezonun ilk gemisini ilçeye getirmeye başladıklarını, bunun önemli bir gelişme olduğunu anlattı. Uysal aynı zamanda Covid-19 testinin de yapılabildiği gemiyi en yakın sürede yolcusuyla ilçede yeniden ağırlamayı umut ettiklerini dile getirdi. 2016 yılında inşa edilen ve 930 yolcu kapasitesine sahip olduğu belirtilen geminin gerekli işlemlerin ardından Limasol limanına hareket edeceği bildirildi.